Aboneler doluşun kanala. Girdik havaya, eller havada. Hayaller burada, sizler ekranda. Basın parmaklar o like tuşuna. Ayakkabı eski, modlar mı pisli? Ortam bir sisli. Kosif abi geldi, çok heyecanlıyım. Sen de heyecanlıysan hadi geçelim yeni videoya. Sütyeni çıkar sana donunu salla. Videoların hepsi tam bir kolpa. Küçük Kosif meslekte pasif. Burası benim mekan, çavuşu tokatla. Ne samimiyet ne bir kalite. Çakma tren sende balon izlendi. Gençleri küçük düşür, yatır, kaldır. Yok ol bir saniyede. Hepsi benim kardeş, candan öte. Yorumlarda kalite herkesten önde. Topluluk ihlal yoktur bizde. Saygı ve sevgi her şeyden önde. Param yok benim, gönlümdür zengin. Züppedini sözümdür, kanaldan diktir. Ahlak kefildir, sevgi senettir. Kosif'in aboneler YouTube'da tektir. C, K, S, K, S, C, K, S, K, S, C, K, S, K, S, C, K, S, K, S. Videolarım benim, hepsi sanat eserim. Fikir orijindir, düşünce temelli. Bir günde değil, 5 günde çekerim. Gölgemde serinletir, iki meyve veririm. Düşünce sevinme, kalkmasını bilirim. Hiç olmadı ağacını kökünden sökerim. Kimse bilmez 4 sene benim temelim. 5 kanal nedeni alnımdaki terimin. 500 bin abone özel bu video. Doluşun hadi kanala, uçak kalkıyor. 1 milyona doğru hızlı emin adımlar. Kıskançlar salyaları yerlere sarkıyor. Bir kanal komşum, diğeri misafirim. Otur da seyret moruk, YouTube benim evim. Trendtir vitrinim, videolara kefilim. Kabıma sığamıyorum, tam bir lokomotifim. Herkesler YouTube'da kosif olmak. Kosif olmak için önce biraz çalışmak. Kaleni inşa et, savaş başlıyor. Top tüfek değil kanka, algoritma darlıyor. Sabır kalem, insanlar anlıyor. Nerede bu izlenmem, düşüp kalkmıyor. Suratlar asın, vicdanları satın. Peşimde bir ordu. Gülmeyi unutmayın. Dur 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 dur. Rex ne yapıyorsun ya?
Nakaratı çok sevdim Kosif. Rahat bırak beni.
Hadi hadi hadi. Acelemiz var, mahkemeye gidiyoruz.
Karşımda Cihan, video çekelim biraz da PR yap. Sanarsın kendini rüyada, herkes bakar da bir anda. Sen git gelsin Rihanna, şaka yapacağım sana silahla. Şakaydı derim ha ha, şakaydı derim ha ha. Her kelimemse ayrı bir dert, videolarınsa rezil. Yankı kardeşim geçti seni, ne oldu birden ezik. Her şeyi bir anda sezdim. Yiğit Alp YouTube'da gezgin. Bu parçadan sonra da olursun evinde sen Messi.
Ne çabuk unuttun eskileri. Durur kutumda DM'leri. Oku diye beklerdin geceleri de bizdik YouTube'un Messi'leri. Tutturmuşsun palyaço heceleri. Tayfun abine selam çak, videoların hepsi parodi. Karşındayım rol model ben, kostümleri hep alan sen, silendirmen öğreten ben, palyaçoya giydiren sen. Annem onu dikti line, rhyme'larım hep the line. Orkun güldü videona da senin kalbin attı vay.
Bunu da çalın sizi gidi ezik YouTuber'lar. Kosif ile Yiğit Alp tamamıyla kasırga. Kimler bunlar hatırla, abi kardeş asıl da.
Ya ya, sakın ama yanılma. Bunu da çalın sizi gidi ezik YouTuber'lar. Kosif ile Yiğit tamamıyla kasırga. Kimler bunlar hatırla. Abi kardeş asıl da. Ya ya, sakın ama yanılma.
Abi diye yalvar gel.